8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar çete 1 yazın. Çok seri şekilde artık kutu açılıyor arkadaşlar. Artık kutu açılıyor. Haydi arkadaşlar. Artık kutu açılıyor kardeşlerim. Artık burada bu kutu açılıyor arkadaşlar. Evet, nefeslerimizi tutuyoruz şu an. Arkadaşlar şu an nefeslerimizi tutuyoruz ve bakıyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olan abone sayısı sadece 5 aboneye ihtiyacımız arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Çok seri şekilde şu aboneleri de tamamlayalım. Şu kutuyu açalım arkadaşlar. Son 5 aboneye ihtiyacımız arkadaşlar. Abone olup like atan kardeşim son 5 abone yazabilir misin kardeşim? Arkadaşlar haydi son 5 aboneye ihtiyacımız var. Çok seri şekilde artık bu kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Son 5 abone. Aman.